Evet arkadaşlar, bu videoyu kaçıncı çekişim bilmiyorum. Deminden beri çekmeye çalışıyorum. Habire kapatıp yetersiz diye bir şeyler diyor. Evet, bu videonun şu koltukları nereden bulacağınızı 2 dakika söyleyeyim. Şuradan buraya giriyorsunuz ve yanında işte tam burada rengini seçebiliyorsunuz. Kahveleri nerede olduğunu biliyorsunuz. Şuraya ekli işte. Mutfağı yaptım. Ve tuvalet kaldı. Bu çok kısa olacak o zaman yani. Tuvaletimiz tam bu, yani şurada birazcık olsun. Aynen, biraz burada olsun. Sonra tuvalet yerine girelim. Aslında bu renk olmasın ya. Bu renk olmasın. Hiçbir şey gözükmüyor o zaman. Şuradan. Aa, ben daha demin ne gördüm? Evet. Daha demin ne gördüm? Hı? Fayans acaba ne renk olur? Biraz. Ay. Bence olur. Bu güzel ama çok koyu gözüküyor. Zaten öyle olması gerekiyor mu? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum valla da yani pembeyle bu. Neyse. Buradan bir tanesi almış olmam gerekiyordu. Doğru. Başka telefonu almıştım. Daha sonra almıştım ve yine almamışım. Görev yapmak zorunda kalacağım. Ayna. Zaten veremiyoruz. Musluk çok önemli. 2 dakika görev yapmam lazım. Of. Ya. Kafayı yiyeceğim. Video izleyeceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yani bunsuz da olmaz. Pardon ama yani. Bir tane şundan. Bir tane bundan. Evet, çok güzel oldu. Tabii ki de buraya kapı ekleyeceğiz. Yani kapısı olmayan tuvalet mi olur? Buraya normal kapı eklemek gibi saçma bir şey yok ama neyse. Şuraya merdiven eklerim. Merdiven. Evet, merdivenimiz tabii ki de pembe olacak. Merdivenimizi şuraya basıyoruz. Ve pembe seçiyoruz. Ve buna basıyoruz. Tada! Alın size mükemmel bir şey. Merdiven.
Odaya kapı eklemek gerekir mi diye soracaktım. Tabii ki de gerekir yani. O zaman her yerlere. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, çok kısa oldu biliyorum çünkü önce videolar çekmeye çalıştım yani bunu da yapınca. <gasps> Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ay, şuralara eklemedik yani videoyu nasıl bitiririz biz yani buralara bir şey eklemeden. Aa, telefon düştü. Aa, burada gel. Aa, bir tane kalmış. Neyse. Burada şey ne? Gizle basıyor ve tada. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Basın yani, bas bas bas. Telefon kastı. Görüşürüz. Ay. Görüşürüz.